Tonguç Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Evet, konumuz doğal sayılarda toplama ve çıkarma işlemi gerektiren problemler. Hadi bakalım biz bu videoda bu konuda neler öğreneceğiz? Bakalım, açıyorum burayı. Doğal sayılarda toplama işlemi gerektiren problemleri önce bir göreceğiz. Doğal sayılarda toplama yapmamız gereken problemler neler? Bunları göreceğiz, anlayacağız. Sonra kafamızı analiz edeceğiz. Ne yapmamız gerektiğini düşüneceğiz ve işlemimizi yapıp en sonda ne yapacağız? Kontrolümüzü yapacağız ve bitirmiş olacağız. Sonra başka bakıyorum. Doğal sayılarda çıkarma işlemi gerektiren problemler diyor. Bak, doğal sayılarda toplama işlemi gerektirenleri yaptıktan sonra artık çıkarma işlemi gerektiren problemlerimizi çözeceğiz. Çıkarma işlemlerimizi yapacağız. Kontrolümüzü yapacağız ve konuyu en iyi, en harika, en mükemmel şekilde öğrenmiş olacağız diyoruz ve artık konumuza başlayabiliriz. Isınma sorusu. Isınma sorumuza başlayalım. Tongucumuz gözlüğünü takmış, dersine hazır bekliyor. Bakalım gözlükle ilgili bir şey var belli ki burada. Bir okuldaki öğrencilerin 675 tanesi gözlüklü, 718 tanesi gözlüksüzdür. Bu okula 62 gözlüklü, 25 gözlüksüz öğrenci daha geldiğine göre son durumda okul mevcudu kaç kişi olmuştur? Şimdi 675 tane gözlüklü öğrencim var, 718 tane gözlüksüz var. Daha yeni öğrenci gelmeden ilk durumda kaç tane öğrenci var okulda onu bulalım. 675 ile 718'i toplayalım. Birler basamağından başlıyorum toplamaya. 5, 8 daha 13'ün 3'ü elde var 1. 7, 1 daha 8. 1 de elde 9 dedik. 6, 7 daha 13. 1393 tane öğrenci var. Sonraki durumda 62 gözlüklü 25 gözlüksüz geliyormuş. O zaman bunları toplayalım. 62, 25 toplarsak kaç tane o toplam öğrenci geldiğini buluruz. 2, 5 daha 7, 6, 2 daha 8. Bunların ikisi artık son gelen öğrenciler ve ilk durumdaki toplam öğrenci sayısını da toplarsak toplam en son durumda okul mevcudunun kaç olduğunu bulmuş oluruz. 1393 ile 87'yi topladım. 3, 7 daha 10'un sıfırı. Elde var 1. 9, 8 daha 10. Hatta şu yazalım, elde var 1'i. 9, 8 daha 17. 1 de elde. 18'in 8'i elde var 1.
3, bu biri ekledik 4 oldu. 1480 çıktı cevabım dedim ve sonucum bulduğuma göre bir sonraki soruya artık geçebilirim. Geçmemem için hiçbir neden yok. Model soru. Ali Bey'in bir aylık giderleri yandaki tabloda verilmiştir. Buna göre Ali Bey'in bir aylık toplam giderlerini bulalım. Şimdi Ali Bey'in kirası var, mutfak masrafı var, faturaları var. O diyor. Bunları bir hesaplamam lazım ki diyor ben kendime önümüzdeki ayda bir yolumu göreyim, bir önümü göreyim. Ne yapabilirim, başka ne alabilirim? Önce bir şunları hesaplayalım diyor. Giderlerimi bulayım diyor. Hadi bulalım, Ali Bey'e yardım edelim. Kiramız 2392. Mutfak masrafı da 520. Toplayalım bunu. 2, 0, 2, 9, 2 daha 11'in 1'i elde var 1. 3, 5 daha 8, 1 de elde 9. Bu 2'yi de aşağı indim, 2912 oldu. Şimdi 2912'ye de bu faturalarım ne kadarmış? Faturalarımı ekleyeceğim. 878. Topluyorum bunu. 2, 8, 10'un 0'ı. Topladım 6, 6. Elde var 1. 1, 7 daha 8, 1 de elde 9. 9, 8 daha 17'nin 7'si elde var 1. 2'yi de aşağı ineceğim ama bir eldeyi de ekliyorum. 3790 oldu cevabım. Demek ki Ali Bey'in bir aylık toplam giderleri tabloda verilen 3790'mış dedik ve bir sonraki soru. Çevreci soru. Bir sosyal gönüllülük projesi kapsamında sahil temizliği için bir ekip oluşturulmaktadır. Bu ekip birinci gün 1873 kilogram, ikinci gün 2425 kilogram, üçüncü gün 937 kilogram çöp toplamıştır. Buna göre 3 günde toplam kaç kilogram çöp toplanmıştır? Bak bu 3 günde toplanan toplam çöpü soruyor kilogram olarak. O zaman biz bunları toplayalım. Önce birinci günle ikinci günü toplamak istiyorum ben. 1873, 2425 ikinci günde buymuş. Bunları toplayalım. 3, 5 daha 8, 7, 2 daha 9, 8, 4 daha 12'nin ikisi. Elde var 1. 1, 2 daha 3. Bu eldeyi de alırsak 4. 4298 oldu. Üçüncü günde de 937 varmış. Hadi bunları toplayalım. 4298 ile 937'yi de topladığım zaman 8, 7 daha 15'in 5'i elde var 1. 9, 3 daha 12, 1 de elde 13'ün 3'ü elde var 1. 2, 9 daha 11, 1 de elde 12'nin ikisi elde var 1 dedik. Bak onu da yazdım. Sonra ne yapacağız? 4. Bu eldeyi de eklediğim zaman 5235 oldu toplam çöp, değil mi? Bu 3 gündeki toplam toplanan çöp kilogram olarak 5235 kilogrammış diyebiliriz. Zanaatkar soru. Zanaatkar sorumuzda bir zanaatkarımız var. Tongucumuz zanaatkar olmuş. Elinde şeyi var değil mi, böyle bir tahta parçası var. Bir şey var. Bununla marangozluk yapıyormuş. Burada soruyoruz bir marangoz diyor. Okuyalım hadi sorumuzu. Bir marangoz elindeki 4275 tane kerestenin 1827 tanesini kullanarak masa, 2075 tanesini kullanarak dolap yapmıştır. Kullanılmayan kereste sayısını bulalım diyor bize. Kerestesiyle geziyor Tonguç, hadi bulalım kullanılmayan kereste sayısını. Şimdi önce 4275'ten ne kadarını kullanmış? 1827 tanesini. O zaman bunu çıkaralım kullanılanı. 4275, 1827 çıkarıyorum. 5'ten 7 çıkmaz. Bak buradan bir onluk aldık. 15. Burası ne oldu? 6 oldu. 15'ten 7 çıktı 8. 6'dan 2 çıktı 4. 2'den 8 çıkmaz. Burası 12 oldu. Bura 3 oldu. 12'den 8 çıktı 4. 3'ten 1 çıktı 2. 2448 tane kerestesi kalmış. Sonra diyor ki bu kerestelerin de 2075 tanesini kullanarak dolap yapmıştır. Buradan da 2448'den de 2075'i çıkarmamız gerekiyor ki artık son durumda elimde kaç tane kereste kaldığını, kullanılmayan kaç kereste olduğunu bulayım. Şimdi başlıyorum. Şimdi birinci birler basamağından başlıyorum. 8'den 5 çıktı 3. 4'ten 7 çıkmaz. 14 olur. Burası da 3 olur. 14'ten 7 çıktı 7. 3'ten 0 çıktı 3. 2'den 2 çıktı 0 yazmama gerek bile yok. 373 olmuş oldu kullanılmayan kereste sayısı. Zoru. Zorumuzda ne diyor? Tongucumuz var. Bir parkta kaydıraktan kayıyor değil mi? Burada bir ev var. Burada da belli ki bir okul var. Çünkü Türk bayrağı var. Göndere çekilmiş. O zaman okuyalım sorumuzu. Tongucun evi ile oyun parkı arasındaki mesafe 3240 metredir. Bak, evi ile oyun parkı arasındaki mesafe. Oyun parkı ile okul arasındaki mesafe, yani burası ev ile oyun parkı arasındaki mesafeden 1200 metre daha az olduğuna göre Tongucun evi ile okul arasındaki mesafeyi bulalım. Bana bunun ikisi arasındaki mesafeyi vermiş. Evle oyun parkı 3240 mı? Hadi ben buna yazayım. Şurayla şura arası 3240 metreymiş. Oyun parkı ile okul arasındaki mesafe. Burayla bura arasındaki mesafeyi diyor. E ne olacak o da? 1200 daha azsa o zaman ben 3240'tan 1200'ü çıkarırım.
3240'tan 1200'ü çıkarırsam şu mesafeyi bulurum. Çıkardım, 0'dan 0 çıktı 0, 4'ten 0 çıktı 4, 2'den 2 çıktı 0, 3'ten 1 çıktı 2. O zaman 2040'mış değil mi burası da? 2040. Ne diyordu bana? Evle okul arasındaki mesafeyi soruyordu. Tonguç'un eviyle okul arasındaki mesafe. O zaman bunun toplamı ne olacak bana? Bu mesafeyi verecek. Ne yapacağım? 3240 ile 2040'ı toplayacağım şimdi. 0 0 daha 0, 4 4 daha 8, 2 0 daha 2, 3 2 daha 5. 5280 de Tonguç'un eviyle okul arasındaki mesafe olmuş oldu. Fabrikatör soru. Bir fabrikada 2400 işçi çalışmaktadır. İş yoğunluğundan dolayı Ocak ayında 1200 işçi işe alınmıştır. Şubat ayında da Ocak ayında alınandan 780 daha az işçi işe alınmıştır. Son durumda bu fabrikada kaç işçi çalışmaktadır? Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Fabrikada ilk başta 2400 işçi çalışıyor. Tamam, bunu biliyorum. Ocak ayında 1200 işçi daha işe alıyor. Hadi Ocak ayındaki toplam işçi sayısını bulalım. 2400 zaten vardı. 1200 işçimiz de sonradan alındı Ocak ayında. Toplarız biz bunu. Ocak ayındaki toplam işçi sayısını buluruz. 0, 0 daha 0, 0, 0 daha 0, 4, 2 daha 6, 2, 1 daha 3. 3600 benim işçim oldu. Şubat ayında da diyor ki Ocak ayında alınandan 780 daha az işçi işe alınmıştır. O zaman bakıyorum ben Ocak'ta 1200 işçi mi alınmış? Hadi onu da farklı kalemle yazalım. 1200'den 780'i çıkarırsam 780 daha az işçi çünkü alınmış. 0'dan 0 çıktı 0. 0'dan 8 çıkmaz. Burası 10, burası 1. 10'dan 8 çıktı 2. 1'den 7 çıkmaz. O zaman buradan bir 10'luk aldık. Burası 11 oldu. 11'den 7 çıkarsa ne olacak? 4. 420. 420 kişi o zaman işe alınmış Şubat ayında da. Ben Şubat ayında alınan işçiyle Ocak'ta da toplam alınan buradaki topladığım sayıyı toplarsam ne olacak? Son durumda fabrikada kaç işçi çalıştığını bulmuş olacağım. O zaman hemen toplayayım bunları. 3600 ile 420'yi topluyorum ben. 0 0 daha 0, 0 2 daha 2, 6 4 daha 0, 10'un 0 elde var 1, 3 elde ile toplarsak 4020 tane işçi çalışıyormuş. Oo, ne kadar çok. Bir fabrikada 4020 tane işçi çalışıyormuş. Sorumuzun da cevabını bulmuş olduk.
Bir sonraki soru tam isabet bir soru olacak bizim için. Hadi tam isabet sorumuzu da çözelim. Cem ile Cemile dart oyunu oynayacaklardır. Her bir oyuncu iki atış yapacaktır ve dart tahtasında denk gelen bölgelerde yazan puanların toplamını alacaklardır. Şimdi Cem atış yapacakmış iki tane. Bu atışlardan yazan yerlerdeki nereye denk geldiyse onun toplamını alacakmış. Cemile yine iki atış yapacak. Oradakilerin toplamını alacak. Hadi ne yapmışlar bakalım. Cem birinci atışta kırmızı, ikinci atışta mavi bölgeyi, Cemile her iki atışta da mor bölgeyi isabet ettirmiştir. Buna göre Cem ile Cemile'nin aldıkları puanların farkı kaçtır? Hadi önce biz Cem'in aldığı puanları bulalım. Cem yazdım ben buraya. Birinci atışta kırmızı 3100 puan almış. İkinci atışta mavi bölgeyi isabet ettirmiş. Yani 1100. Bunun toplamı Cem'in aldığı toplam puan mı olacak? Toplayalım. 0 0 daha 0, 0 0 daha 0, 1 1 daha 2, 3 1 daha 4 dedim ve şimdi Cemile'de sıra. Cemile'nin aldığı puanı bulacağız. Ne diyor? Cemile de her iki atışta da mor bölgeyi isabet ettirmiş. Yani 2300 yazıyor burada. O zaman 2300 ilk atışta, 2300 ikinci atışta dedik ve bunları topladık. 0 0 daha 0, 0 0 daha 0, 3 3 daha 6, 2 2 daha 4 dedim ve 4600 puan almış Cemile de. Bize neyi soruyordu? Cem ile Cemile'nin aldıkları puanların farkını soruyordu. Şimdi büyük olandan küçük olanı çıkaracağım. 4600'den hadi onu farklı bir renkle yapalım. Renk gelsin kağıdımıza. 4600'den 4200'ü çıkaracağım. 0'dan 0'ı çıkardım 0. 0'dan 0'ı çıkardım 0. 6'dan 2 çıktı 4. 4'ten 4 çıktı 0 dedim. 400 puan almış. Yani aradaki fark 400'müş dedim ve sorumu tam isabet bir şekilde çözmüş oldum. Kışlık bir sorumuz var. Kışlık sorumuzda montumuz var, botumuz var. Demek ki bunlarla ilgili bir alışveriş söz konusu. Hemen çözelim, hemen olayı bitirelim ve diğer artık arkadan ne geliyorsa ona geçeriz. Ahmet kışlık alışveriş için gittiği mağazadan 2 mont ve bir bot alacaktır. Mağazanın yaptığı kampanyaya göre ikinci monta etiket fiyatı üzerine 370 TL indirim yapılacakmış. Montun etiket fiyatı 1270 TL ve botun etiket fiyatı 1460 TL olduğuna göre Ahmet bu alışveriş için toplam kaç TL öder? Şimdi Ahmet'in biz iki tane mont ve bir tane bot aldığını biliyoruz. Şimdi birinci monta etiketini ödüyor. Etiket fiyatı neyse onu ödüyor. İkinci monta da ne yapacak? Etiket fiyatı üzerinden 370 TL indirim yapılacakmış. Hadi biz bu montların fiyatlarını bir toplayalım. Birinci mont için, bak birinci mont için ne kadar ödeyecek?
1270 TL ödeyecek. İkinci mont içinde, bak mont içinde ne yapacak? 1270'ten 370 TL indirim mi yapılacak? O zaman 370'i ne yapmamız gerekecek? Çıkarmamız gerekecek değil mi? 1270'ten 370'i çıkarıyorum. 0'dan 0 çıktı 0. 7'den 7 çıktı 0. 2'den 3 çıkmaz. 12'den 3 çıktı 9. 900 TL ödeyecekmiş ikinci mont için. Üçüncü artık mont almayacak. Üçüncü alacağı şey ne? Bot değil mi? Bot için de direkt ödeyeceği fiyat belli. O zaman biz bu ikisinin fiyatını bir toplayalım. 0, 0, 0, 7, 0 daha 7, 2, 9 daha 11'in 1'i elde var 1. Bu bir aşağı inmeden şuna da topladık. 2170 oldu. Şimdi 2170 montlara verdiği para. Bir de bota verdiği para var değil mi? Botun fiyatı da 1460'mış. Bununla da toplarsam ben artık toplam alışveriş için verdiği parayı bulmuş olurum. 2170 ile 1460 toplarım. 0, 0 daha 0, 7, 6 daha 13'ün 3'ü elde var 1. 4, hatta şuraya yazalım. 4, 1 daha 5, 1 de elde 6, 2, 1 daha 3, 3630 TL ödemesi gerekiyormuş Ahmet'in bu alışveriş için toplam dedik. Ve artık konumuzu bitirmiş olduk. Konumuzun özüne geçmeden önce hemen ödevlendirmemizi yapalım. Bugün doğal sayılarda toplama ve çıkarma işlemi gerektiren problemleri çözdük. Ödevimiz 0'dan 4'e açıyoruz. Biz bu videoyu izledik. En iyi şekilde anladık. Şimdi artık ödevlerimizi yapabiliriz diyoruz. 0'dan 4'ü açtık ve sayfa 90'ı açıyoruz hemen. Sayfa 90'la 90'la 93 arasını yapıyoruz. Bu 4 sayfayı yapıyoruz. Konumuzu anlamış, birazcık pekiştirmiş oluyoruz. Ama bana yetmez öğretmenim, bana yetmiyor bu, ben birazcık daha çalışmam, birazcık daha ileri gitmem gerekiyor diyorsanız ki diyeceksiniz. Bu sefer Zoru Bankası'nı açıyorsunuz ve Zoru Bankası'ndan M8 testi. Bakın açıyoruz hemen M8 testini açıp burayı da çözüyoruz ve konuyu en iyi şekilde, en güzel şekilde anlamış oluyoruz ve konumuzun özüne artık dönebiliriz ödevlendirmemizde yaptığımıza göre doğal sayılarla toplama işlemi gerektiren problemler çözdük. Daha sonra da doğal sayılar toplama ve çıkarma işlemi ya da çıkarma işlemi gerektiren problemler çözdük ve konumuzu en iyi şekilde anlamış olduk. Şimdi artık bunları anladığımıza göre soru sıra sizde, soru çözme sırası. Ödüllü sorumuzda sıra. Hepinizden bu soruyu okuyup en iyi şekilde anlayıp çözüp yorumlara yazmanızı bekliyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.